Değerli arkadaşlarımız, göktaşı hakkında birkaç tane kelime burada konuşacağım. Beni iyi takip etmeye çalışın. İzleyin ki fayda bulabilirsiniz. Ben YouTube sayfalarına bakıyorum. Yani ben göktaşı buldum deyip de havalara uçan, yani kanatları olsa bile havalara uçak gibi uçacaklar. Öyle adamları görüyorum. Halbuki bana sorarsanız göktaşı değerli midir? Ben göktaşının değerli olduğuna inanmıyorum ve göktaşı Türkiye'de satılmaz, alıcıları da yoktur. Göktaşı değerli bir taş değildir. Gökte düşmüş olabilir. Fakat bu göktaşının içerisinde bunlara benzeyen siyah renk, bunlara benzeyen gri renk, yani her renkte de olabilir. Farklı bir taş vardır. Farklı bir taş. Biz ona yıldız elmasını diyoruz. Biz ona yıldız elmasını diyor. O yıldız elmasını bulabilirseniz değerlidir. Bulamazsanız, ne kadar göktaşı bulmuşsanız, bularsanız da bir faydası size yoktur. İsterse bir kilo bulun, isterse bin kilo bulun. Kesinlikle alıcıları olmaz, size faydaları yoktur. Fakat yine de diyorum, o göktaşların içerisinde bizim bahsettiğimiz, aradığımız, aramak istediğimiz yıldız elmasıdır. Yani elmas. O elması bulabilirseniz servet sahibi olabilirsiniz. Aksi takdirde her ne kadar topladığınız göktaşları olsa da olsun size bir faydaları yoktur. Beş para da göktaşı etmez. Bu videomu izleyen, dinleyen arkadaşlarımdan tek ricam var. Paylaşın ki millet bundan bilinçli olsun, bilgilensin kardeşlerim. Adam gidiyor bir parça göktaşı buluyor, zannediyor ki elmastır. Bak bu elmas değildir. Bunlar göktaşıdır fakat bizim bahsettiğimiz elmaslar değildir. Bu tip taşları buluyorlar. Biraz parlar veya da parlamaz. Adam hemen isim koyuyor, elmas diyor ve bunun için havalara uçuyor. Dilerim ki beni anladınız değerli arkadaşlar. Telefonlarımızda, YouTube sayfalarımızda, TikTok sayfalarımızda mevcuttur. Bu bilgiler sizin için ilaç gibidir. Dinleyin, izleyin, faydalarınız olsun.